Getir onu. İyi tut yalnız. Dur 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 şerefsiz dur ya.
Tutarım tutarım.
Şundan sabunu yak biraz şey yap. Mehmet abi. Dur sabun dökün de dur sabunu yak dur. Dur. Getir.
Nerede?
He. Dur. Dua edeceksin sen şimdi bize biraz sonra. Buz gibi yatacağım dur.
Dök.
Buz gibi yatacağım biraz sonra.
Lan dur. Şerefsiz.
Tut da ay ayaklarını tut da ben yap.
Sana şey. Su, suyu suyu.
Ayaklarını tut.
Suyu açma.
Tırmalar diye şey yapıyor. Bak tırmaladı ayağını gördün mü? Elini tırmaladı.
Yok ne altı.
Dur.
Zeki.
Ha Zeki. Ayıp oluyor ha.
Getir.
Tüh.
Elini ısırdın bari.
Aşağı abi kaçırdın sen.
Ne?
Getir iyi bir tutak da ondan sonra vurulayak Mehmet abi. Şöyle sana bir tane havlu verin. İki ayağını bir tut ha. İki ayağını bir tut. Havluyla tut. İki ayağını bir Mehmet abi. Gel. İki ayağını tut da. İyi bir durulayak.
Tamam gayrı.
İki, iki ayağını tut da iyi bir durulayak yani şöyle. Ha, ayaklarını şöyle. Gel. Gel. Gel.
Rahatladı herhalde. Ses çıkmaz oldu.
Rahatlayacak ya. Kafasını şuradan da getir Mehmet abi. Şerefsiz biz kendini böyle seviyor.
Taşlarını da yık, taşlarını.
Biz kendini seviyor. Kafasını orada getir Mehmet abi. Ek şerefsiz itmelik yapma bak ha.
<laughs> Gördün rahatladı ha.
Bana bacak. Ha, bacak şerefsiz. Ucu ucu oldu. Bir sana bir tane kuru halı getirin ben.
Bıcı bıcı yaptın lan.
Oraya atayım mı?
Güneşe getir ha, güneşte vuruluyor.
Yapalım.
Siz seni. Şerefsize bakma. Beni böyle yağmadılardı.
Zeki. Nasıl oldun Zeki? He?
Şerefsiz kımıldama dedi.
Kan attın, kan kan. Niye ısırıyorsun lan?
Tamam. Bitireyim mi?
Hı?
Yavaş dur, şu ayaklarını falan şu anda şey yapalım da.
Tırnakları uzun herhalde bunun. Yok, kesilik.
Ee, tırnakları uzun. Kesiyor da geri çıkıyor tırnakları.
<laughs> Taşlarını yıkayık mı lan? Hani taşlar?
Şerefsize bak. Kendine şöyle oynuyor biz bu hala. Bırak da gel kendi kendini kurutsun bırak.
Taşlarını kırdılar mı?
Yatma kalk. Hadi kendi kendini kurutur abi.
Hı. Pis, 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 pis. Zeki. Bıcı bıcı yaptın. Hadi git bakalım, görüşürüz. Bay bay.